Çok beğenmiş Beğenmişse beğenmiş Gece yatamıyormuş Vah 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 çok yazık Gece yatamıyormuş Vah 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 çok yazık Seni görmüş çıldırmış Çıldırmışsa bana ne Mahalleyi kaldırmış Amma da güzel bahane Annen gelir kandırmış Onlar kalmış Onlar kanmış kime ne Uzak yerden geliyormuş Gelirse gelsin bize ne Benim için ölüyormuş Ölürse ölsün bize ne? Annem, kime, ne Annem babam veriyormuş Onlar vermiş kime ne Annem babam veriyormuş Onlar vermiş kime ne Sen de onu seviyorsun Yok yok vallahi yok Bizimle oynuyorsun Yok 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 yok